Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir Dead by Daylight videosuna da hepiniz hoş geldiniz. Artık bu şekilde ben maçların içinden başlamak istiyorum. Lobide sizlere vakit kaybetmek istemiyorum ve direkt konuya dahil olmak istiyorum. Eğer böyle bu tarz herhangi bir build falan bir şey anlatmayacaksam direkt bu şekilde videolara oyun içerisinden başlamayı düşünüyorum. Bugün sadece kurt şey yapacağız. Üzerine ikinci de değil ya sadece bıçak trickster ya da başka bir şey düşünüyorum. Sadece meçhul özelliğiyle oynamayı düşünüyorum. İkisinden birisi zaten başlıkta veya kapakta gördünüz ama ben daha henüz karar vermedim. Bakalım sadece kurt oynayacağım. Normal insana sadece dönüşürken, yani asarken adamı dönüşeceğim. Mecburi, hani onu engelleyecek herhangi bir şeyim yok. Öyle oynayacağız ve ona göre bir build yaptım. Bakalım nasıl olacağız. Hazır zaten her şey bu kadar çok zorken oyunda, oyun kazanmak fazlasıyla zorken bir de böyle şeyler denememiz gerçekten bayağı ürkünç ama görelim bakalım neler olacak. Buna özel bir build yaptım. Eklentilerimi falan buna göre yaptım. Küre aldığım zaman daha uzun süre bana hareket hızı geliyor ve bununla beraber yine palet engelleyici, anti palet perklerim falan var arkadaşlar. Bakalım dediğim gibi göreceğiz nasıl olduğunu hep birlikte. Yorumlayacağız en son. Şöyle paleti kırarken yine insan formuna dönüşüyor. Bu tarz durumlara yapacak bir şey yok maalesef. Şöyle sol tıkla bunu yakaladığım zaman da gayet güzel. Sağ tık değil de sol tık atmak her zaman benim için daha avantajlı. Neden diyeceksiniz? Çünkü üstteki Alien'ın perki bana sol tıktan sonra hareket hızı veriyor ve adamı bu şekilde kovalamamı daha da kolaylaştırıyor. Tekrardan geçtim. Sadece bu karakterde geri geri giderken birazcık yavaşlıyor. Kurt geri geri yürümüyor. Onu nasıl çözeceğim, elim nasıl buna ulaşacak bilmiyorum ama hep birlikte yine deneye deneye göreceğiz. Bu iz herhangi bir Survivor'ın mı? Aa, neden onun aurasını gördüm? Bir saniye, o kısmı anlamadım bak. Onun aurasını görme sebebim neydi? Şurada biri var. Hemen gidelim. Şu tarafta mı aslında? İçeriye doğru. Evet, aynen burada. Gel bakayım. Sağa tıkladım yanlışlıkla başta ama sıkıntı yok. Bak gördünüz mü? Sol tıkladığım için hareket hızım var. Buradan da aldığım hareket hızıyla birlikte bayağı bir Survivor'ı aslında peşleyebiliyorum. Bu bana fazlasıyla güzel hareket hızı sağlıyor. Şuradan gidelim. Özellik. Tamam. Orada dolapta bir Survivor, dolapta Survivor'ı mı gördüm? Evet, dolapta Survivor görüyormuşum. Bu özellikle biri hızlı bir hareket yaptı falan zaman sanırım böyle görebiliyorduk bu formdayken. Onu şimdi tekrardan görünce hatırladım. Az önce de yine o şekilde gördük. O zaman adam dolaba girmiş. Head-on yedik ama sıkıntı değil. Şurada hemen yakalayalım. Tak, ısırdık bir tane. Güzel. Acaba sadece bıçak trickster mi yapsam? Sadece özellik meçhul bayağı troll bu arada. Yani yaparsam kaybedeceğimi bile bile kesinlikle yapıyor olacağım. O yüzden ne karar versem bile... Allah! Palete atlayacaktım. Atlayamadım. Paleti denk getiremedim. Bir anda çok hızlı atladı. Çocuk da hızlı ve sessiz var. O yüzden dolaba girdiği zaman ben herhangi bir bildirim almadan onun direkt şeyini görüyorum. Sebebi oymuş. Geldik buna. Oo, bir tane daha yedik. Peki.
Okey, bunlar kışkırtmacı ekip ama sıkıntı yok. Artık dersimizi aldık. Bu ikisinde de head-on olduğunu ve bu tarz maymunluklar yapacağını biliyoruz. Birinde değilmiş sadece. Şöyle içeri doğru atladım. Gayet güzel. Zaten Ruh Öfkem var diye burada agresif oynayabildim. Ya, o bir de flash save atmaya biri geliyor. Oğlum nasıl bir tarikatsınız? Yine başladık he. Allah'tan çok hızlı jeneratör yapmıyorlar da biraz işin gıygıyında şamatasındalar. O yüzden sıkıntı olmayacak. Bakalım. Şurayı kıralım şöyle hızlı. Gayet iyi. Bir de hayvani güç almayı da düşünüyordum ama yine böyle bir build de bizim için yeterli. Hop burada. Tamam. Nereye doğru gidiyoruz? Burada dönüyor mu? Evet. Tak. Seni hemen ısırdık. Hareketimiz gayet iyi. Şurada özelliğimle artık atlarsam belki ona güzelce yetişebilirim. Şöyle bir tane sıçradım. Şöyle ikinci sıçrayış. Gayet güzel. Gayet güzel. İyi bir hook aldık burada da. Hemen bunu da asalım. Bundan ceza kancası aldık ama olsun. Şöyle şuraya asalım. Tak. Ceza kancasını tekrar... Aa, almamışım. Diğer Cheryl'mış o zaman aldığım.
Die already.
Tamam. Bundan alacağımız bir ceza kancası var. Unutmayalım. Hemen döndüm. Burada senin o kostümünden gördüm bu arada seni. Gayet iyi. Hemen burada yine özelliğimi kullanacağım. Güzelce atladım. İkincide de en azından paleti kırdık. Tamam. Şuradan hareket hızını alıp üzerine buradan koşabilirim. Çok saçma bir rotasyon girdi açıkçası. Güzel. Bunu da düşürdük. Bundan da alacağım bir ceza kancası var. Umarım bir flash save yemem. Beni korkutuyor artık Survivor'lar. Gerçekten nereden ne çıkacağı hiç belli olmuyor. Böyle bu şekilde direkt maça başlamak nasıl sizce ya? Lobide ekstra vakit kaybetmiyorum hem çekim sırasında hem de siz videoyu izlerken direkt maçın ortasından başlıyorsunuz, böyle direkt maça başlıyorsunuz. Herhangi ileri sarma vesaire olmuyor. Söyleyeceklerimi zaten video içerisinde size söyleyebilirim. O yüzden herhangi benim için de bir sorun teşkil etmiyor. Bence böyle yapalım bundan sonraki aşamalarda. Ben bu durumu beğendim. Zaten bazı şeyleri revize ediyoruz. Hazır elimizdeymişken şunu da böyle bir revize edebiliriz bence. Bir sorun olacağını düşünmüyorum. Hop şöyle bunun yanından atlayıp aslında ona vurmayı deneyecektim ama olmadı. Ruh öfkem var. Şu palette onu agresif oynayabilirim. Hemen şuradan aldım. Şöyle paletin içine zıpladım. Adam lunge attığımı anlamıyor kurtlu olduğum için ve ikidir paleti bana deviremiyorlar. Respect atacağım falan bekliyorlar ama respect no respect YOLO yani. Bizdeki taktik o şu anda. Güzel. Ayrıca ruh öfkesiyle birlikte kurtta nasıl bir animasyon girecek onu açıkçası hala merak ediyorum. Hop. Bu küreleri fark ettiniz mi? Küreler yere bıraktığı şeyleri, yani o küreler böyle arkalarında hafif böyle bir silik silik bir beyaz bir şey bırakıyor ya. Aa, çocukta kayıtlara geçmesin varmış. O şey böyle adamın ne tarafta olduğunu gösteriyor bana. Bak mesela bak bu tarafa doğruydu. Onun böyle kısa bir çizgisi var. Adam bana ne tarafta olduğunu her zaman gösteriyor. Bunu da şöyle aldım şuradan. Bu taraftan gidelim. Güzel.
Bir tane daha küre aldık. Küreler çok iyi ya. Küreler bayağı iyi. Hop yine bak, yine lunge attığımı anlamadı. Direkt böyle içine zıpladım. Yine yedi. Adamlar bunu fark edemiyor. Göremiyor gerçekten. Yukarıdaki hook'a gitmek istiyorum. Bundan ceza kancası aldım mı? Benim galiba ikinci Cheryl'da kaldı ceza kancam olsun ama yine de bunu gidip bir ceza kancasını asayım. Çok da uzak değildi. Vakit kaybettirmedi bana. Okey, güzel. Bir daha dönüştüm hemen kurta. Sadece Kurt Dracula'yı da bayağı istiyordunuz bu arada. Bu da sizler için çekilmiş olsun böyle. Varsa böyle istediğiniz şeyler yapalım ama meçhul konusunda çok iyi değilim. Çok iyi fikirde değilim. Eğer bu maçı güzel kazanırsam, güzel bitirirsem, fazla kill almayı başarırsam diğer maç meçhul yapıp kaybetmeyi göze alacağım. Ama eğer kazanırsam da oh, bir sürü küre var arkadaşlar. Alalım şunu şöyle tok tok tok. Oh. Ne güzel, ne güzel, ne güzel hızlandı. Şöyle sık. Tamam, bro öfkesi de var. Yetiştik buna. Tak, bir tane daha, harika oldu. Ne olacak böyle yarasalı yarasalı mı gezeceğim? Hop, şuna hemen bir moriyi çakalım şöyle. Bana paleti atamasınlar maksat. Mori'yi de keşke sadece kurt formunda atabilseydik ama maalesef arkadaşlar burada Dracula'nın kendisine dönüşmek zorunda kaldık. Şöyle bir kadeh Sable'ın tadından yenmez. Güzel. Şunun asla animasyonunun tamamını göremeyeceğim. Ömrümün sonuna kadar galiba oyun içinde. Asla göremeyeceğimi hissetmeye başladım. Ne zaman Dracula <laughs> alsam, ne zaman Mori atsam hep o son bardak fırlatma animasyonunu göremiyorum. Hep başıma aynı şey geliyor. Okey. Buradan inelim bakalım. Bence kurt, sadece kurt düşündüğümden daha kolay oldu ya benim. O kadar da zorlamadı. Hem de The Game gibi map'te oynamamıza rağmen arkadaşlar. Ona rağmen yine de iyiydi yani. Tamam, şunu hızlıca kırdım. Şuradan küreyi alalım. Düz devam edelim. Tamam. Bir tane daha palet almış olduk böylelikle. Ruh öfkesi de kaldı. Güzel. Çocuğun izini kaybetmiyorum da. Çok güzel. Küreyi aldıktan sonra böyle hafif bir 1-2 saniyelik bana aura reading verse baya tatlı olabilir aslında, biliyor musunuz? İsterdim öyle bir şey olmasını. Hop. Tamam. Şurada bir atlayalım şöyle çocuğun üzerine. Paleti kıralım maksat. Güzel. Hareket hızı boşa gitti ama tam oraya denk gelmişti. Okey, sıkıntı yok. Şurada bir daha özellik kullanabilir miyiz? Zık. Ah be, ruh öfkesiyle patlasaydı daha memnun olurdum açıkçası. Son jeneratöre kaldık. Bu çocuğu acilen düşürmem lazım. Şöyle içeri doğru. Tamam. Hemen aşağı. Hemen peşinden. Güzel. Bir tane ısırdık. Çok güzel. Buralarda artık palet kalmadı çünkü hepsini yedi zaten çocuk. Bakayım. Güzel. Aa, atlayamadım.
Ah ah ah, yapamadım. Kafam duvara çarptı, bir şey oldu. Tamam, okey. Çocuğu salmak istiyorum artık arkadaşlar. Çok fazla palet yedirdi çünkü bana. Jeneratörlerin bir şekilde bitmesini istemiyorum. Tamam, yukarı geldik. İkisi de buradaymış. Güzel. Şu diğer Cheryl'ın bir üzerine doğru gidelim. Hop, şuna bir tane atladık. Hop. Güzel bir hasar. Hemen jeneratörü tekrar döneceğim. Oyunu soğutmak istiyorum çünkü. Diğer çocuğu da burada hasar verirsem daha rahatlayabilirim 3 tane yaralı kurbana karşı. En azından birileri gider jeneratör yapmayı bırakır. Tamam, nice. O jeneratör çok hızlı değil. Burada devam edebilirim. Aldığım bu hareket hızıyla birlikte. Tamam. Özelliğim gelecek. Özelliğim geldiğinde bence buna yetişebilirim artık. Tamam, geldi. Zınk, bir tane atladık. Oo, çok güzel dodge'ladı çocuk. Tebrik ederim gerçekten. Keşke kafamı duvara çarpsaydım. Bu arada da onu dodge'ladığını anladığımda. Bana çok fazla vakit kaybettirmiyor çünkü duvara kafa atmak. Tamam. Yedik bunu da burada. Tertemiz. Jeneratörü tekmeleyelim o sırada. Güzel. Sadece Kurt Dracula düşündüğümden dediğim gibi daha iyiymiş. Eğer kazanırsam meçhul deneyeceğim. Kaybedersem sadece bıçak Trickster'la biraz daha safe oynayacağım. İkisi de zor tabi ama en azından sadece meçhulde iki defa vurmam lazım. Hani sadece balta Huntress gibi de değil. Sadece balta Huntress da daha kolay. O çok zor ama yani. O şekilde ne bok yiyeceğim bilmiyorum açıkçası. Şuraya da bir tane vuralım. O hook'u yalandan kemplemek de istiyorum bu arada. Bu öfkemi elime alacağım şurada. Tak, güzel. Şu tarafa doğru bir bakalım. Bu jeneratör ne alemde? Bu jeneratör de yapılmıyor, yapılıyor. Tamam. Burada hatta biri de var. Küre bıraktı yere bize. Geldim. Güzel. O çocuk alınmadan bu çocuğu burada kovalayabilmek gayet iyi. Şuradan küreyi alayım. Alamadım açıkçası. Okey. Tamam. Burada özelliğimizi kullanalım artık. Tak. Çok güzel. Çok güzel özellik. Çok güzel özellik. Hemen alalım bunu da. Ceza kancası. Bu değil ya. Lisi olan ikinci, diğer Cheryl'ın. Şu ceza kancasını alamayacağım arkadaşlar. Unuttum ben. Vazgeçtim o ceza kancasından şu an. Astık bunu buraya. Hemen tekrardan kurta döndük. Güzel. Kurta özellikle de bir de jeneratörleri vurabilsek çok tatlı olur. Aklıma değişik değişik fantastik fikirler gelmeye başladı yine. Güzel. Şurada özelliğimi atacağım. Biraz ileri atılmak istiyorum buraya açıkçası. Map travel için kullanacağım. Yani çok faydalı değildi ama kötü de değildi açıkçası. Buraya da vurdum. Dönelim. Turlayalım jeneratörleri. Hepsini tekmeleyelim bu şekilde. Hepsi yavaş yavaş gerilesin. Tamam. Üçü de yaralı. Oyunu güzelce soğutmayı başardık. Eğer o Cheryl'ı orada kovalamaya devam etseydim iş benim için hiç güzel ilerlemeyecekti. Ama şu anda gayet iyi. Bundan şurada paleti kafa atmalıyım. Hop tak. Abi çok güzel özellikle ne güzel combo oldu, gördünüz mü? Ruh öfkesiyle özelliğin birleşimi çok tatlı oldu. Animasyona hiç girmedim. İkinciye direkt atabildim. Bu bir tane daha katilin özelliği de böyle çalışıyordu. Acaba hangisiydi? Hatırlayamadım şu anda. Bu tamamen bu şekilde başka bir özellikle daha çalışıyordu. Bunda da aynı şekilde. Aha! Bardak kırma animasyonu. Subhanallah ya Rabbim. İlk defa görenler like.
Vay be, bardak öyle kırılıyormuş. Bütün mor animasyonu bu sefer izleyebildim. Güzel. Hadi bakalım. Artık bundan sonra çocuk oyuncağı. Şöyle bak mesela. Ha, o dolaba girdi, onu gördük. Şöyle bir onları orada bir baitleyelim. Nasıl yapacağız bunu biliyor musunuz? Şöyle. Tak. Evet. Nasıl baitledim gördünüz mü? Harikaydı. Hangisindesin sen şimdi? Sen şundasın. Hadi çık artık. Ama çıkman gereken konular var yani dostum. Aa, diğeri atacak. Arkadaşlar ben ama sadece kurt diye burada vurma hakkım var mı? Yok. Tamam. Okey. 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 Eğleniyorlar. Yapacak bir şey yok. Orada herhangi bir counterplay uygulayamazdım onlara karşı. İkisi de oradaymış. Ben birinin orada olduğunu düşünüyordum ama sıkıntı yok. Şunu şimdi güzel bir bardakta içeriz. O yüzden hemen telafi ederiz bu durumu. Gel bakalım. Bir de senden bir bardak alalım. Çat. Mori animasyonu çok güzel ya. Böyle Dracula'ya dair ben biraz daha böyle ısırır, içer onun kanını direkt üzerinde falan diye beklerdim ama yine bardağı göremedik. Bardakta içmesi onu böyle daha da havalı yapmış. Ben çok beğenmiştim ilk gördüğümde de. Hala da beğeniyorum. Güzel Mori bence. Şimdi Hatch'i acaba nerede? Hadi gidin bulalım. Aha, buldum Hatch'i ama maalesef. Okey. Sadece kurt güzel verim aldık. O zaman sadece meçhulü yapmaya hak kazandık. Sözümüzü tutalım. Diğer el gidelim arkadaşlar. Şimdi sadece özellik meçhul yapalım. Bakalım ne kadar büyük işkence çekeceğiz. Bence çok çok zor olacak ama hep birlikte göreceğiz. Hadi let's go. Hadi bakalım, ikinci maçımız başladı. Meçhul aldık abi. Umarım başımıza kötü şeyler gelmez. Çünkü bayağı bence tilt bir durum. Direkt kırmızı eklentiyle başladım arkadaşlar. Herkese özellikle başlattım ki en azından oyunun başına biraz daha rahat edeyim istiyorum. Oğlum kurttan sonra karakter daha az yürüyormuş gibi de hissettim ben. Boyum boyum uzadı, güzel oldu. Hadi bakalım şimdi güzelce onları bulmamız lazım. Şurada bir kurban buldum. Şöyle tak tükürdüm. Güzel, ilk hasarı verdim. Bir de yeşil eklenti sayesinde arkadaşlar şöyle bir şey de var. Kurbanları sakat durum etkisi altına bırakıyorum. Bu da onların iyileşmelerini yine çok zorlaştıracak. Bir de öyle bir şey alayım dedim. Şöyle şuradan sektirsem değmedi, okey. Özelliğin bir daha gelmesi beklemem lazım. Şimdi bunda şöyle bir sıkıntı var. Heh, aynen bu sıkıntı var arkadaşlar. Eğer ben şeyi tutturamazsam, ikincide tutturamazsam o sırada kurbanlar benim özelliğimden kurtulabiliyorlar bana uzun süre baktıkları için. O birazcık benim için sıkıntı. Güzel ama en azından bunu burada düşürebildim hızlıca. Hemen bir ceza kancası. Perklerimi tamamen oyunu soğutma yönelik şeyler aldım. Yine biri flash save bekliyor. Bak o kafanızı kopartırım sizin ama. Yeter artık. Her seferinde bir yerden birileri bir şey yapıyor. Meçhul aslında benim beğendiğim katillerden ya. Bu katili biraz daha fazla oynamayı isterim ya kanalda. Gerçekten güzel katil o. Map Travel'ı şu şekilde atabilmesi beni baya baya mutlu ediyor açıkçası. Baya memnun ediyor bu konuda. Bu nereye gitti? Göremedim.
Nasıl bu kadar kalabalığın içinde kayboldu? Orada bir sürü heykeller meykeller hepsinin içinde kayboldu. Aha, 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 aha. Çocuk burada fark etmedi benim ona geldiğimi. Güzel. Güzel, güzel. Oyuna hızlı başladık. Kırmızı eklenti bizim bayağı işimizi yaptı aslında. Herkese birer tane vurmuş olmamızı sağladı resmen. Şöyle çok güzel özellikle yine düşürdük bunu da. İyi başladık. Beklediğimden iyi başladık ama her şey bir anda gerçekten terse dönebilir ve nefret edebiliriz her şeyden. Bakalım göreceğiz. Çünkü yaralı bir Survivor'a bile ona vardığımda hemen bir tane iki tane arka arkaya tutturmam lazım. Yani yaralıların bile iki tane canı var. O yüzden benim açımdan bayağı riskli bir durum. Şöyle güzel ona değdirdim. O yüzden onunla devam edeceğim oynamaya. Şu paleti aslında atabilir bana ya. Çok büyük sıkıntı değil benim için. Tamam. Hop değmedi. Ona kendimi göstermeyeceğim. Bak şurada düz vurabilirim ama işte vuramıyorum. Yani çocuk özellikten düştü işte. Yani ne yapacağım ki ben böyle bir durumda? Bu baya baya sıkıntı bir durum işte. Bu kısmı baya sıkıntı. İkinciyi tutturamazsam ki bir tane bile tutturmak hani büyük mesele aslında. Şu özellikle bak yine tutmadı. İşte işler istemediğim gibi gitmeye şu an yavaş yavaş başlıyor. Hemen şuradaki hook'a gidelim. Bu hook'a çünkü birinin garanti bir şekilde gelmesi lazım. Ve şu an bu jeneratörü bitiren kişinin Meg olduğunu düşünüyorum. Meg gelsin. Meg'e şöyle bir tane tuttursam değmedi. Okey. Bu hook'u uzaktan uzaktan tutalım. Meg'e Vision vermeden oynamam lazım. Çünkü Meg'e Vision verirsem bir tane daha tutturmak zorunda kalacağım. Ve bunun böyle olmasını istemiyorum. Bakayım. Heh, göremedim çocuğu. Nereye gitti? Hook'a da gitmiyor. Nereye gidiyor? Hook'taki çocuğun kolunu açtı Meg bu hareketiyle. Tak. Güzel tükürdük. Ah be, Hook'taki çocuğun kolu açılmadı. Son anda yetiştiler ona. Neyse Meg'i alalım buna karşılık. Artık kırmızı eklentinin gücünü de yedik arkadaşlar. Bundan sonra işimiz zor. Oyunun başlangıcında biraz iyi başlamıştık ama artık öyle olmayacak devamında. Güzel atladı. Önümüze düştü. Ama maalesef tutmadı. Olmadı ve şimdi benim Meg'e bir tane daha tutturmam gerekecek. Tamam, palet kırarım. Onlara düz vuramadığımı anlamamalılar. Çünkü ona göre oynamaya başlayabilirler. Tak. Ha. Bayağı sıkıntı. Bayağı büyük sıkıntı. Gerçekten bayağı büyük sıkıntı. Bu neyi bekliyor benim arkamda peki? Gel bakayım sen. Hayır değmedi. Bayağı kötü oldu. Yine bayağı kötü oldu. Evet, ilk hook'u hızlı aldık ama tabii ki de bunun rehavetine kapılmamamız lazım. Söylediğim gibi bayağı zor olacak. Bu şekilde adamları düşürmek gerçekten çok zor. Full canlı Survivor'a da 3 tane tutturmam lazım. Yaralı Survivor'a 2 tane tutturmam lazım. Yani arka arkaya onu öldürebilmek için. Gerçekten işimiz iş. Şurada bakalım buna mesela nasıl bir tarif uygulamalıyım. Tamam, kapattım özelliği. Düz devam ediyor en azından. Tak. Tamam, bu değdi. Hadi bakalım, ilkini tutturduk. Vision vermiyorum yine. Vision verirsem kurtulmasın. Bana bakarak çıkıyorlar bu özellikten.
Okey, düz devam ediyor sanırım. Kıvrağını kullandı çünkü. Tak üzerine. Ah be. Vision vermeyeceğim hala. Özelliğim bir tane daha gelsin. Bir tane daha deneyeyim. Bir daha çıkarsa çünkü iki tane tutturmak zorunda kalacağım. Tak. Aa, bu da değmedi. Bayağı zor arkadaşlar. Bayağı zor. Abi özellikten çıktı, kurtuldu işte. Ne yapayım ki şimdi ben? Ne yapayım ki ben buna şimdi? Ne yapıyor? Kandırmacı attı. Okey, tutturdum özelliği. Hemen şuradaki paleti kıralım bu sırada. Paletten kurtulmuş olalım. Düz devam ederse uzaktan belki tutturmam daha kolay olabilir. Aynen öyle. Tak. Vallahi güzel. Düşürdük sonunda. Huh. Çok zor ya. Bir de evet. Ne yapıyorsun dostum sen? Hayırdır? Flash'ı en çok sen atacaksın. Tamam. Git ama artık buradan. Attırmadık arkadaşlar ona. Bir tane de tutturabilseydim çok güzel olurdu. Kovalamaya devam ederdim ama olmadı. Evet, kesinlikle yapacaksın, ben seni dinliyorum. Peşimde koş ki böyle en azından jeneratör yapma. Benim için güzel. Riskli bir oyun benim için ama okey, daha iyi yani. Şundan bir tane daha aldık. Şöyle şuraya ışınlanalım. Hızlı bir jeneratör varsa hemen bir çanağa yapıştıralım. Bu hızlı değil. Şurası hızlı ama sanırım. Evet. Meg kalk oradan. Meg kalk. Ah be oğlum Meg. Ah be oğlum Meg. Meg'e vurmamamdan olayı çözmüş olması lazım şu anda ama birazcık salağa benziyor. Hayır ya. Şu kıvrak, herkeste de kıvrak var. Herkes o kadar hızlı gidiyor ki. Pencereden atladıktan sonra atlayacağı yere vuramıyorum özelliğimle. Beni çok zorluyor bu durum. Okey, Meg ne tarafa gitti? Tamam, Meg'in üzerine en azından yükü bıraktık. Şöyle ışınlanalım şuraya. Selamlar. Tak, süper. Hadi arka arkaya 3 tane tutturalım şuna. Bu 1. 2 ve 3 sonrasında hasar düşmüş olacak çocuk. Yine kıvrak. Aa yeter ya. Başladık ya. Ama en azından bana bakmıyor. Bana bakmaması da güzel. Tamam, hasarı verdik. Biraz temkinli, biraz dikkat ederek attım. Sadece balta Huntress çok daha kolay bu arada. Gerçekten söylüyorum. Baksanıza şuna, burada hasarı verebilirdim yani. Ama özellik tutturmak zorundayım yine. Güzel. Önüne iyi çıktık. İyi oynadık. Hop. Sen iyi maymunsun ha. Sen gerçekten iyi maymunsun. Senin de canını alacağım. Bekle sen. Okey. Beklediğimden daha iyi gittiğini itiraf etmeliyim. Beklediğim kadar zorlayıcı olmadı. Ama tabii ki de zor mu zor hala. Hala hiçbir şey bitmiş değil. Her şey daha yeni başlıyor ama yine de beklediğimden daha kolay olduğunu söylemeliyim arkadaşlar size. Evet, özelliğimi güzel dodge'ladı. Gidelim buradan, benden vision almasın, özellikten kurtulamasın. Uzaklaşayım çocuktan. Arkadaki jeneratörü yapıyor olabilirler mi? Oo, Kabiri gelmiş. Peki abim. Peki, güzel. Meg var orada. Şöyle sallasam. Kime değdi ya? Meg kurtuldu. Diğer çocuk da kurtulsun istemiyorum. Vision vermeden devam edeceğim bu tarafta. Güzel, peki. O çocuğa vurmak istiyorum. Çekil Meg. Abi tam da çıktı, kurtuldu özellikten ya. İnanılmaz, şaka gibi. Buradan geldim.
Tamam, süper. Hasarı verdik. Ne tarafa doğru gidiyoruz? Okey. Arkaları da uzaklaştı. Şurada hemen... Ne oldu lan? Nereye gitti o öyle? Her yere tükürdüm. Çocuk çok arkada. Aha geldim. Selam tak. Hayır, değmedi. Benden vision almasını istemiyorum. Yine görüş vermeyeceğim ona. Bunu burada uzaklaştırmam lazım. Bu jeneratör de çok hızlı. Birkaç tane arka arkaya özellik kaçırdık. Bayağı pahalıya patladı bize arkadaşlar. Güzel slowladık. Paleti alabiliriz. Burada agresif oynayıp ondan. Tamam. Güzel damtek. Aferin dostum sana. Kıvrakla iyi yaptın o hareketi. Şimdi şurada tutturmalıyım. Tamam. Çok güzel. Devam edelim. Bir tane daha kaysan oradan. Aferin. Çok güzel. Okey. Şimdi özellik geldi. Artık tutturmalıyım. Ah! Sonunda kurtuldu özellikten. Ya abi ya. Hiç hoş olmadı bu şu an. Bu şekilde. Tamam. Değmedi. Boku yedik arkadaşlar. Boku yedik. Şu an zıvanadan çıktı işte iş. Bunların hepsini aha ne güzel vurabilirdim var ya. Yap yap yap. Olmuyor, değmiyor. Bu kim burada? Bunda da özellik var ama evet, tam tükürdüğüm anda bitti gerçekten. Peki. Adamlar birazcık işin artık maymunluğuna döndüler farkındaysanız. Benimle oynamaya başladılar. Güzel, burada birkaç kişi var. Şunu özelliği tutturalım. Süper, hasarı verdik. Hadi bakalım, en azından 1-2 kill alalım ya. En azından 1-2 kill alalım. Bunu uzaklaşsın da rahat rahat tutturayım diye. Tak, tamam, çok güzel. Ceza kancası varsa çok iyi olur. Alırım. Oyun birazcık soğur falan. Bayağı tatlı olur. Ceza kancam burada var. Yakınmış da. Bayağı zor ya. Arkadan ses geliyor mu size bilmiyorum ama şu an Galatasaray Fenerbahçe maçı oynanıyor. Aşağımda da benim kafe var. O kafeden gol mol diye bağırıyor, çığlık atıyorlar gibi arkadan ses geliyor bana ama size ne kadar yansıyordur ses bilmiyorum. Tamam, buna vurduk. Şu jeneratör açılsın da bir çanak atayım buraya. Atamıyorum. Burası ceza kancasıyla patlamış. Çok güzel. İki kişiyi birden tutturduk. Bayağı iyi. O tutturduklarımızdan biri de bu. Tamam, buna da hasar verdik. Çok temiz, çok temiz. Hemen devam edelim peşine. Bunu koruyamazsınız ki, özellik sıkıyorum arkadaşlar zaten. Tamam, bunu da düşürdük. Çocuk da bak, bu çocuk da, aha Morin var, gel. Gel hadi flash save at dostum, gel. Gel şu çocuğu ben şöyle bir yiyeyim güzelce ne. İşte Morin'in bu kısmını seviyorum. Bu kadar adam peşimdeyken mesela ben onu yiyemezdim ama öldüremezdim ama şu anda öldürebilmemi sağladı. Güzel t-bag'lerini de attı. Şimdi gidiyorlar. Tamam. Gayet iyi, gayet iyi. Dönelim şimdi map'in öbür tarafına. Aha, bu ne yapıyor? Bunda kayıtlara geçmesin var. Sadece bir tane tutturup bırakacağım bu arada. Onu kovalayıp vakit kaybedemem. Kayıtlara geçmesine vurmak istemiyorum. O zaten kendisi harcasın. Onu bulurum ben. Evet. Suratıma tükürdüm. Kendi suratıma tükürdüm, fark ettiniz mi? Bana doğru sekti. Tamam. Güzel. Nereye doğru? Şöyle bir dur bir bakayım. Değmedi ama Allah kahretsin seni.
Dönelim şuraya doğru. Aha! Ya sen artık kayıtlara gitmesin. Bitmedi mi? Aha bitmiş. Enayi salak. Gel buraya. Niye hala maymun maymun etrafta geziyorsun ki sen? Bundan şey aldım, ceza kancası aldım bilmiyorum ama yine de gidip asalım yakın. Çok sıkıntı olmaz. Tak. Almamışız arkadaşlar. O almadığım çocuktakini almam lazım bu arada. İhtiyacım var o ceza kancasına. Nope. Çok kötü bir denemeydi bu. Bayağı kötüydü. Okey. Diğer çocuk hook'a gelirse ona hasar verip düşürebilirim Zarina'nın çünkü üzerinde yük var. Hayır ya. Göremedim. Tam içeri girdiği anladım sadece. Zarina. Gel dostum. Ona şurada hemen hızlıca tutturmam lazım. Oh be, özellik bitmeden tutturdum gerçekten. Aha buna da morim var. Hemen bir mori daha. 2 kill almama gerçekten çok şaşırdım şu anda. Bayağı zordu çünkü ama çocukların hem birazcık trollemesi hem de biz de fena oynamadık tabii ama iyi bir Survivor'ların karşısında neler yapamadığımızı bir önceki videolarda zaten biliyorsunuz. Meçhul'de böyle atlatmış olduk en azından. Tamam, bundan sonra yaşanacak her senaryoda ben kendimi win sayarım. Onda kayıtlara geçmesin var. Yine o yüzden maymunluk yapıyor. O yüzden Meg'in üzerine doğru gidelim. Meg'i hatta şurada bir tane tutturabilirim. Diğer jeneratörde ise. Nope. Değmedi. Demek ki Meg burada değilmiş. Vuralım bir daha buraya. Oyunu yavaştan artık noktalamaya doğru gideceğiz. Bu çocuk çok maymun. O yüzden ben Meg'i bulmaya çalışacağım. Aha Meg burada. Ne yapıyorsunuz? Tamam. Meg'e tutturdum. İkisi de troll. Bunlar maçı saldı arkadaşlar. Maçı saldı iyice. Hayır Meg sen atlama ya. Sen atlama. Ben de bizim burada bir özellik tutturma problemimiz var çünkü. Allah kahretsin. Çok vurasım geliyor. Bazı arkadaşlar yorumlarda yazıyor. Vur işte böyle durumlarda. Hani zaten oyun bitti bilmem ne. Aslında sizi dinleyip şu anda saldılar maçı. Her türlü bitti. Vurma hakkım var bence. O yüzden bu videoda son kez bunu tartışalım. Benim burada hala oyun bitmesine rağmen sağ tık kullanma şeyim devam etsin mi? Yoksa vurup maçı bitireyim mi? Mesela şu şekilde. Bence bunu bir tartışalım. Çünkü bunlar artık benim anladı neler yaptığımı ve buna karşı oyun oynuyorlar. Benim daha fazla kazandığım maçı uzatmamın anlamı yok. O yüzden bu şekilde vurup bitiriyorum. Eğer bu konuya karşıysanız, diğer şekilde olmasını istiyorsanız videolar, yorumlarda söyleyin mutlaka bunu da. Aynı zamanda sizden beklediğim ikinci feedback de videonun başında direkt olarak böyle lobi ekranını... Ne oluyor lan? Sağa doğru niye gidiyoruz? Ekran bozuldu ha, bir şeyler oldu. İkinci feedback'te videonun başında o şekilde lobi ekranını atlayıp normal bir şekilde direkt maça girerek mi başlayayım videolara? Bunların geri bildirimlerini sizden bekliyorum ve lobi ekrana gidiyoruz hadi. Ve gayet güzel bir şekilde 4 kill ile maçımızı tamamladık. Acımasız bir katil olduk arkadaşlar.
Yani sadece kurt daha kolay gelmişti. Onda 3 kill aldık. 4 sayılır da hatch'e kaldı. Adam hatch'ten kaçtı. Bunları ise 4 kill öldürmeyi başardık. Kaç K puan almışız hemen hızlıca bakalım. 114K puan almışız. 1 puan almışız ve serverlarında perkleri bu şekilde arkadaşlar. Jack'te kayıtlara geçmesin yokmuş lan. Iron Will varmış. O yüzden ben o çocuğu duyamıyormuşum. <laughs> Bütün her şeyi kayıtlara geçmişe bağlamıştım. Neyse arkadaşlar, güzel maçtı. Sıradaki videolarda hangi katilleri görmek istiyorsunuz mutlaka yorumlara yazın. Ve bu videoyu eğer beğendiyseniz videoyu mutlaka like atmayı unutmayın ki ben daha fazlasını çekeyim sizlere. Kanala abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.
Check this.